Birinci sınıfta A B C'yi biliyor muyduk? Bilmiyorduk. Ama ikinci sınıfa geçerken A B C'yi öğrendik. Çünkü hocalar bize A B C'yi öğretti. Futbolda böyle bir şey. Çalım, hücum, pası altyapıda mı öğreniyoruz? Altyapıya girmemiz için bir performans sergilememiz gerekiyor. Ve bu futbola başlamadan önce bir düşünün. Pas vermeyi biliyor muydunuz? Şut atmayı biliyor muydunuz? Hatta hatta futbolun ne olduğunu biliyor muydunuz? Hayır. Bunları nerede öğrendiniz? Altyapıda mı öğrendiniz? Altyapıda öğrenmediniz. Bunların hepsini A B C'yi öğrendiğimiz gibi okulda öğrendiniz. Futbol oynadığımız için bunu futbol okulunda öğrendiniz. Bugün size Beşiktaş Futbol Okulları sorumlusu Sayın Gökhan Ataş'ı tanıtacağız. Gökhan Hoca, çalışmasını ve çalışma arkadaşlarıyla olan ilişkilerinden biraz bahsedeyim. Gökhan Hoca'nın en büyük özelliği çalışma arkadaşları fark etmez. Üstleri ya da altında olan kişilerin hepsi Gökhan Hoca'ya güvenir ve inanır. Çünkü işini en iyi şekilde ve kimseyi kırmadan elindeki imkanları zorlayarak yapmaya çalışır. Çalışma arkadaşlarını seçerken en önemli şey güvenilir. Güvenmediği insanlarla iş yapmaktan kaçınır. İşinde başarılı olmak için her fikre açıktır. Herkesi dinler, aklına yatan şeyleri uygular ve çalışmayı sever. Mesai kavramı yoktur. Gerçek anlamda bir lider yöneticidir. Ve en önemlisi aslında bir eğitimcidir. Birçok antrenör yönetici yanında yetişmiştir. Çalıştığı insanları geliştirmek için elinden gelen desteği verir. Bazen tatlı dil, bazen sert dille. Ama her zaman bir şeyler öğretmeye, insanlara faydalı olmayı çok sever. İnsanı yetiştirmekten keyif ve gurur duyar. Çalıştığı insanları her zaman korur, arkasında durur. Kendi kızar ama başkalarının kızmasına izin vermez. Sahip çıkar. O yüzden iş yerinde bir baba figürü vardır. Herkes tam güvenir, inanır ve Gökhan Hoca'ya sığınır. Gökhan Hoca'nın iletişimi çok kuvvetlidir. Çünkü çıkar ilişkisi değil, güven ilişkisi kurar. Kendini geliştirmeyi, yeni şeyler öğrenmeye gayret eder ve çok iyi bir aile babasıdır. Ailesine çok düşkündür.
Benim anlatacaklarım bu kadardı. Biraz da iş arkadaşlarından dinleyelim Gökhan Ateş'i.
İyi ki varsın. İyi ki seninle birlikte çalışmışım. Ee, bu mutluluğu bana tattırdığın için teşekkür ediyorum.
Gökhan Bey, iyi ki varsınız. İyi ki tanıdım sizi. Beşiktaş'ta ne öğrendiysem benim üzerimde emeğiniz çok fazla. Sizi çok seviyorum.
Dünyayı güzelleştirdiğin için teşekkür ederiz. İyi ki varsın Gökhan Ateş.
Gereken ama herkesin de tanıyamayacağı bir insan. İyi ki varsın Gökhan Hocam.
Hocam iyi ki varsınız. Sizi tanıdığım gün hayatım değişti. Sizden çok şey öğrendim. Öğrenmeye de devam ediyorum. İyi ki varsınız hocam.
Gökhan'cığım merhaba. Bütün genç kardeşlerimize hep empoze ettiğimiz gibi hayatta gerçekten kazananlar hiç hata yapmayanlar değil, asla vazgeçmeyenlerdir. Biz abi olarak onların önünde bir nefer olarak, ışık olarak, lider olarak hep olumlu şeyler yaptık ve yapmaya devam ediyoruz. Ümit ediyorum ki çok daha güzel çalışmalar yapacağız seninle. İyi ki varsın, seviliyorsun, sevgiler.
Evet, herkes bir şey söyledi. Bu bilgileri bana sağlayan Serkan hocama çok teşekkür ediyorum. Gökhan Hoca, seni de çok seviyorum. Bu video sana özel bir video olsun. Seni çok seviyorum. İyimle, kötümle benim yanımda olan Gökhan Hoca'ya çok teşekkür ediyorum.
Hocam iyi ki varsınız. Sizi tanıdığım gün hayatım değişti.
Gökhan'cığım merhaba. Bütün genç kardeşlerimize hep empoze ettiğimiz gibi hayatta gerçekten kazananlar hiç hata yapmayanlar değil.
Sizden çok şey öğrendim. Öğrenmeye de devam ediyorum. İyi ki varsınız hocam.
Ama herkesin de tanıyamayacağı bir insan.
Gökhan Bey, iyi ki varsınız.
İyi ki varsın Gökhan Hocam.
Dünyayı
İyi ki tanıdım.
İyi ki varsın.
güzelleştirdiğin için teşekkür ederiz.
İyi ki seninle birlikte çalışmışım.
İyi ki varsın Gökhan Ateş.
Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Gökhan Hoca'ya özel bir video oldu. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Bölünür senin için uykular, gidilecek çok deplasman var. Sana adanmış bütün hayatlar, haydi bastır kara kartal. Yağlı yüreklerde beyaz sürgünler, alayla türkülerle sevgi bu kalpler. Yıldızlar tutuştu siyah beyazlar, başlarımız ağlasın kartal aşkıyla. Beşiktaş seninle ölmeye geldik Beşiktaş. Gücüne güç katmaya geldik, formanda ter olmaya geldik. Beşiktaş seninle ölmeye geldik Beşiktaş.